Bastırıyoruz.
Evet.
Avrupa Birliği sağ olsun bastırıyor da hükümetimiz yavaş yavaş artık bazı konularda hizmet içi eğitimlerle bunları vermeye başladılar ama yetersiz.
Ve ben de yarılacağım yani, bu Avrupa Birliği istedi diye bizim bazı şeyleri keşfediyor olmamız da ayrı bir kötü durum. Yani niye biz kendi aklımızda bunları beceremiyoruz?
Bizim aklımızda bulduk efendim biz bunları. Sadıçlık kurumu vardı, bunları daha önceden konuştuk sizinle.
Evet.
Sadıçlık kurumunu biz içini boşaltıp sadece damadın erkeklik tıraşı, damat tıraşını yaptıran bir adam haline sokarsanız, götüren işte duanı tutan biri haline getirirseniz bu kurumun içi boşalınca Avrupa Birliği geldi, size böyle eksiklik var ya.
Gelini de kuaföre götüren kişi.
Hayır efendim, bizim Osmanlı'dan bugüne böyle bir özelliğimiz vardı.
Evet.
O Osmanlı'da bu kadar ciddi anlatırdı, yetiştirirdi.
Sadıçlar bunları anlatırdı, öyle mi? Bak oğlum şöyle olacak, böyle olacak filan diye.
Cinsel bilgilendirmeyi sadıç verirdi bizde.
Evet.
Şimdi o kurumun içini boşalttık, kalmadı.
Almadı.
Öyle olunca da Avrupa Birliği'nden geliyor bazı tipler. İşte size şunlar eksik yapın. Evet. Allah'tan yani onlar söylüyorlar da her söyledikleri doğru değil ama bazı alanlarda da doğru şeyler söylüyorlar.
<laughs> Peki abartılmış beklentiler dediniz. İkinci neden?
Yanlış bilgiler.
Evet.
Yani bir işte
Mesela en çok neyi yanlış biliyoruz?
neyi yanlış biliyoruz? Bir cinselliği nasıl başlatacağımızı bilmiyoruz. Nasıl devam ettireceğimizi bilmiyoruz. Penisin sertliğine abartılı bir şekilde önem veriyoruz. Kızlık zarına ve vajinanın bölgesine çok değer veriyoruz. Mesela erkeklerde penis boyu takıntısı, kadınlarda da kızlık zarı ve bekaret takıntıları cinsel yaşamındaki en büyük engeller.
Engeller.
Zannediyorlar mesela ilk gece örneklerine geçelim. İlk gecede erkek çok büyük bir baskı altında oluyor. Sertleşmem olacak mı, olmayacak mı? Olursa içeriye girmeden devam edecek mi?
Hı.
Girdiğim zaman eşimi tatmin edecek seviyede olacak mı? Bu beklentilerle giriyor. Kızımız işte acıyacak, yırtılacak, kanayacak, patlayacak korkularıyla dolu düşüncelerle yatağa giriyor. Büyük bir korku duyuyor. Böyle bir şey yaptığı zaman suçluluk duyacağına dair
Üniversiteli Fatma'yla köylü Fatma da aynı, öyle mi?
aynı, fark etmiyor.
Allah Allah.
Çünkü böyle bir eğitimi üniversiteli Fatma da almıyor, köylü Fatma da almıyor.
Vahamete bakar mısınız?
Çünkü böyle bir eğitim verilmiyor.
Cinsellik eğitimi verilmediği için.
Kesinlikle verilmiyor. Verilmediğinden dolayı da bu beklentilerin altında kesinlikle acımaz.
Peki acır mı gerçekten? Belki de acıyordur canım hocam ya.
Şunu anlatayım o zaman o konuda.
Sen erkeksin, bilmiyorsun belki de ya.
Olabilir. Ben o zaman şöyle bir anlatmada bulunayım. Bir kadın ve bir erkek bir şeyleri doğru yaparlarsa hiçbir şekilde ağrı, acı, kanama, yırtılma, patlama, delinme olmaz.
İlk gecede.
İlk gecede neden olmazını söyleyeyim. Şimdi bana bakıyorsunuz gözlerinizle.
Evet.
Beni duyuyorsunuz kulaklarınızla. Kulaklarınızda ve gözünüzde bir kanama, ağrı, acı, yırtılma, patlama oluyor mu?
Olmaz.
Olmuyor. Çünkü vajinanın görevi de penisi içine almak. Neslin devamını sağlamak. O organda görevini yaparken niye bir taraf acısın, niye yırtılsın, niye kanasın? Onun yaratılışı burada. Onun görevi o.
Evet.
Penisin görevi inmek, kalkmak, vajinanın görevi de penisi içine almak, neslin devamını sağlamak.
Evet.
Her organ vücudumuzda görevini yapmak üzere inşa edilmiş.
Ama yanlış bilgilerle yanlış işler yapılınca acıyor, öyle mi?
Şimdi gözünüze bir çapak kaçtı. Siz ille gözünüzü çırpıştırıyorsunuz. Gözünüz kanar.
Evet.
Kulağınıza pislik girdi. Size çöp soktunuz. Kulağınız kanar.
Evet.
Kuru bir ekmeği ıslatmadan, çiğnemeden yutarsanız boğazınız kanar. Bunlar sizin yanlışlarınızdır. Yanlış yaptığınızdan dolayı boğazınız kanamıştır, gözünüz kanamıştır, kulağınız kanamıştır.
Evet.
Ama kulak ve göz işini yaparken normalde kanamaz, ağrımaz, acımaz, yırtılmaz, patlamaz, delinmez.
Evet.
Bunun için ne diyoruz? Önce ilk gece bizi seyreden seyircilerimize buradan anlatayım.
Hemen oraya geçmeden önce soru soralım. İlk geceyi anlatacaksınız.
Buyurun.
Hani yani acımaması için neler yapılması lazım?
Evet.
27 yaşında bir erkeğin bir ay sonra evleneceğim fakat daha önce hiç cinsel ilişki yaşamadığım için başarısız olmaktan korkuyorum. Ne yapmalıyım?
O zaman beni çok iyi dinlesin. Hem bu seyircimize yanıt vereyim hem de ilk gece bizim çok büyük kabuslarımızdan biridir. Ona da kabaca değinelim. Bir ilk gecede öncelikle gerginlikleri, huzursuzlukları bir tarafa atmak lazım. Her ne kadar biz milletçe düğünlerde olay çıkartmayı, tatsızlık çıkartmayı seversek de bütün bunları yok kabul edelim.
Evet. Öyle doğru. <laughs> Ya tabii düğün gecesi de ilk geceyi kötü etkiliyor değil mi?
İkincisi tetikliyor. Tabii kötü etkiliyor. Çünkü herkesin ne yapacağınızı biliyor.
O amcamın elini öpmedin, yok dayıma bilmem şöyle davrandın, onlar yanlış yerde oturdular.
Herkes size öyle bakıyor. Yok kız tarafı şöyleydi, erkek tarafı böyleydi.
Evet.
Yok o altın taktı, sen gümüş taktın. Bunların hepsi olur.
Hı.
Ama siz yatağa girdiğinizde, odanıza girdiğinizde bunları kafanızdan bir atın. Bedeninizle birbirinize masaj yapın. Rahatlatmaya çalışın ruhsal ve bedensel anlamda.
Evet.
Ama burada erkeklere şunu söyleyebilirim. Özellikle kadınların duygularını okşayın. Ona ne kadar değer verdiğinizi, ne kadar sevdiğinizi, ne kadar beğendiğinizi çok tatlı dille ve sabırla anlatın.
Hı.
Böylece kadın o korkularından biraz uzaklaşsın. Birbirinize masaj yaparak da ruhsal ve bedensel rahatlamayı sağlayın. Ondan sonra da uzun bir ön sevişme yapın.
Hı.
Bu uzun ön sevişme sırasında birbirinize iyice dokunun, dokunmaktan haz almaya yoğunlaşın.
Hı.
Kafanızdaki bütün bu size anlatılan yanlış ve abartılı düşünceleri bir tarafa bırakın. Sadece dokunmanın vermiş olduğu hazza odaklanın.
Evet.
Bunu başardığınızda cinselliğin %90'ı.
Uzun bir ön sevişme yapın ilk gecede.
Kesinlikle.
Evet.
Hiç acele etmeyin. Aceleye gerek yok çünkü.
Evet.
%90'lık dediğimiz o birleşmeden önceki vücuda dokunmak ve sevişmenin vermiş olduğu hazzı almayı başardığınızda siz isteseniz de istemeseniz de bedeniniz o %10'luk birleşmeyi rahatlıkla sağlayacaktır diyoruz.
Yani siz diyorsunuz ki cinsel ilişkinin başarısının %90'ı penis vajinaya girmeden önce başlıyor.
Dokunmaktan haz almak. Önce başlar. Orayı iyi yaparsanız o %10'u zaten beden siz bırakırsanız kendi kendine yapar. Zaten cinsellikte önemli olan duyguları da bırakmaktır.
Hı hı.
Hani bir kamyonu boşalıp bırakmak gibi hiçbir şey düşünmeden kafanızı boşaltarak. Çünkü biz banyoya yatağa çıplak giriyorsak düşüncelerimizi de bir tarafta bırakacağız. En azından işlem bitene kadar.
Evet.
Çünkü bu düşünceler çok hatalı verilerle dolu.
İşlem bitene kadar. Ama bir yani cinsel birleşme kadına erkeğin güzel sözler söylemesiyle başlıyor, öyle mi?
Önce böyle başlamalı ama biz bunu tabii görmedik. Abilerimizden de görmedik, babalarımızdan da görmedik.
Buradan da görmedik.
İlk defa zaten anlatamadık.
Annelerimiz zaten anlatamadılar. Onlar da görmediler ki anlatsınlar, öyle mi?
İşte beklentileri de yok ama biz buradan şunu söylüyoruz. Kadınların ruhu böyledir. Önce ruhlarını okşayacaksınız. Onlara tatlı dilli, güler yüzlü sözler anlattığınızda onlar rahatlarlar.
Kadın orgazmının şeyi bu mudur mihenk taşı?
Tabii mihenk taşı birincisi bu, ikincisi klitoris.
Evet.
Üçüncüsü de en az bir 5 dakika içeride cinsel birlikteliği sağlamak.
Hocam sen de penise hiç görev bırakmadın. Böyle iş mi olur?
Çünkü penisin rahat görev yapabilmesi için erkeğin düşüncelerini bir tarafa bırakıp penisin üstüne fazladan yük vurmaması lazım. İşte kalktı mı kalkacak mı?
Nerede?
Erken mi olacak geç mi olacak? Bütün bu düşünceleri penise yığarsanız o penis görevini yapamaz.
Yapamaz.
Aynı bizim şu anda görme işlemlerimizi yaparken gözümüze çapak kaçması gibi penis de takılır.
Evet.
O yüzden penisi rahat bırakırsanız sizi asla utandırmaz.
Allah Allah. <laughs> Böyle rahat bırakmanın birinci yolu
Bırak düşünceleri uçsun gitsin. Şuradan bir can var, burada bir can var. Uçup gitsin o düşünceler. Sen o anda anı yaşa, anın tadını.